Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın 4. bölümden yepyeni çok güzel kareleri geldi. Hemen biz de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Onlardan gelen samimi fotoğraflar gerçekten de insanın içini ısıtıyor. Çok samimiler, çok iyi partnerler. Onların uyumunu çok sevdik. Enerjileri mükemmel ve birbirlerine çok yakışıyorlar. Yani enerjileri çok iyi. Arkadaşlar, herkesi çok pozitifler. Ekipte ise hiçbir zaman darılmadıklarını, hep neşeli, çok güzel bir çekim geçirdiklerini söylediler. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.